Sevgili dostlar, selam, sevgi, muhabbetler hepinize. Tabi Fatma teyzeciğimi ve Muharrem amcacığımı da unutmadan onlara da selam ve hürmetlerimizi gönderiyoruz. Bugünkü videomuzun başlığı Rusya ve Çin gübre ihracatını yasakladı. yirmi birinci yüzyıl kıtlık ve antidepresan çağı. Pek çok, pek az kişi bilir ama yirminci yüzyılda yiyecek kıtlığından ölen insan sayısı yetmiş milyon. Birleşmiş Milletler raporuna göre. Dünya gübre ihtiyacının yüzde kırkını tedarik eden Rusya ve Çin gübre ihracatını yasakladı. Küresel tahıl ihtiyacının yüzde otuzunu karşılayan Ukrayna ve Rusya savaşta ve Rusya'dan sonra Hindistan'da buğday ihracını yasakladı. Baktığımızda buğday kıtlığında en hassas ülkelerden birisi, şöyle sayarsak Somali, efendim Benin, Laos, Mısır, Sudan, Doğu Kongo Cumhuriyeti, Senegal, Tanzanya ve ikinci grup içinde ise maalesef Türkiye'de var ve Türkiye iki bin yirmi bir yılında Çin'den sonra e, dünyadan en çok buğday ithal eden ülkelerden birisi. Bu noktada Türkiye'de de hükümetin fiyat kontrolleri vesaire pahalılıkla ilgili yaptığını görüyoruz ama dünyada bu konuyla ilgili yapılan araştırmalarda fiyat kontrollerinin bu tür meselelerde e, çözüm olmadığı görülüyor ki e, F A O'ya göre küresel gıda fiyatları iki bin yirmiden iki bin yirmi bire yüzde yüz elli dokuz şekli, yani yüz iken yüz elli dokuza, yani yüzde altmış civarında bir sıçramayla gerçekleşti ve önümüzdeki e, dönemde bu fiyat artışlarının daha da devam edeceği görüyor. İki tahıl deposundaki, yani Avrupa'nın ve dünyanın <clears throat> tahıl ihtiyacının yüzde otuzunu karşılayan Rusya ve Ukrayna'daki savaş artı Hindistan'ın bu konuda yasaklaması ile birlikte Dünyada kıtlığın koşar adım geldiğini söyleyebilirim. Size korkutmak için söylemiyorum. Ama bu sene Ekim'den itibaren ekmek fiyatları on on iki lira olursa şaşırmayın. Ve mutlaka ve mutlaka mutlaka bu sene özellikle çoluğunuzun çocuğunuzun yiyeceği ekmek un tedariki konusunda lütfen tedbirli olun. Baktığımızda basitçe bir soruyla başlayalım. Tüketim isteği var, fiyatlar yüksek ama petrol üreticisi ülkeler daha fazla petrol satışı yapmıyor. Neden? Oysa malın değeri yerinde, müşteri var. O zaman piyasaya daha fazla petrol sürüp çok kazanmak varken neden yeterince satış yapılmıyor? Aynı durum buğday ve gıda ürünleri için de geçerli. Akla, mantığa, rasyonele uyan hiçbir cevabı yok bunun. Gıda, kıt, gıda kıtlığı suni olarak yaratılıyor. Ve bu iki bin yirmi üçten itibaren ise bunun üretim yetersizliğiyle desteklenmesi gerekiyor. Tıpkı petrolde olduğu gibi enerji ve emtia fiyatlarında savaştan değil sistemleri yöneten küresel şirketlerin üretimi kontrol etmesi vesaire ve piyasaya sürmemesiyle bu kıtlıklar tezgahlanıyor. Önce insanlığın korkması gerek. Kıtlıktan, yokluktan, elektrikten, açlıktan, konforumuzdan, kaybından, günlük hayatımızı bile sürdürememe riskinden enerji ve ham madde arzını kısıtlıyorlar ki fiyatlar uçsun. Do- dolar kullanan bizim gibi ülkeleri dolardan çıkmanın yollarını arasınlar ki Ukrayna-Rusya savaşında Putin dolardan çıkmayı deniyor. Çin'de ise sosyal kredi sistemi deniyor. Yani Big Brother devrede. Bu yeni dünyanın anayasasına Çin'de iki bin on dört yılından beri denemeleri yapılıyor. İnsanlar yaptıkları her şeyin karşılığında kredilendiriliyor. Yapay zeka bunları değerlendiriyor ve sizi huysuz bulursa örneğin seyahatinize izin vermiyor. Bu hayal değil, yapacık bir gerçek ve şu an Çin'in bazı şehirlerinde deneysel olarak kullanılıyor değerli dostlar. İşte bu kadar bu kadar despotizme yönelilen bir dünyada gıda fiyatlarının düşmesi mümkün değil. Enflasyonun başını alıp gitmesi her zaman mümkün ve Amerikalı bir Center for Global Development C F D denilen Rusya-Ukrayna savaşının dünya üzerinde meydana getireceği ekonomik etkileri araştırdı. Rapora göre savaş nedeniyle gıda, petrol ve doğalgaz fiyatlarında yaşanan küresel çaptaki artış toplamda kırk milyondan fazla kişiyi fakirlik çukurunun dibine itecek. İşte burada bir başka hadise. Değerli dostlar, antidepresan. Antidepresan aslında bir hormon, serotonin mutluluk hormonu. Yine genetikçi ve hekim arkadaşlarımdan sorduğumda ki ben bu konuyu Nörofinans kitabımda, Davranış Ekonomisi kitabımda detaylı bir şekilde yazmıştım. Efendim şöyle ifade edeyim, bir e, yuvarlak düşünün böyle elips şeklinde veya yumurta şeklinde düşünün. Gıdalardan aldığınız serotonin hormonu sizin böyle yavaş yavaş yükselir, yavaş yavaş düşer. Ama antidepresanlarla size verilen serotonin hormonu tat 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 yukarıya çıkar. Bittiğinde pat diye aşağı iner ve artık Prozac toplumu acı reçete gibi filmlerde gördüğünüz gibi intiharlara sebep olduğu ve yıkıcı etkiler bıraktığı, beyinde hasarlar yaptığında pek çok konunun uzmanı söylüyor. Türkiye'de iki bin yirmi bir yılında altmış bir milyon kutu, on iki nokta üç milyon Türk insanı antidepresan kullandı. Sağlık Bakanlığı'nın tahminine göre iki bin yirmi iki yılında yaklaşık on iki buçuk milyon Müslüman Türk evladı yetmiş milyon kutu antidepresan kullanacak. Antidepresan sizi ağır çekim film haline getirir. Adeta görürsünüz ya, adım adım. Gelelim Amerika Birleşik Devletleri'ne. üç yüz seksen milyonluk Amerika Birleşik Devletleri'nde iki bin yirmi birde satılan antidepresan altı yüz milyon kutu. İşte insanları önce korkutuyorlar, sonra antidepresana muhtaç ediyorlar ve baktığımızda önümüzdeki dönem bugün psikiyatristler, psikologlar ama önümüzdeki on yılın muhtemelen en popüler meslekleri nöropsikologlar olacak. Nörologlar olacak ve bugün Pentagon'un DARPA diye bir bölümü var. En çok, en çok, en çok neuroscience, nöroloji, nöropsikoloji araştırmalarını Amerikan ordusu, Savunma Bakanlığı DARPA finanse ediyor. Türkiye'de ise <clears throat> daha maalesef bir nöropsikoloji fakültesi ve bölümü bile yok. Buradan da YÖK'e duyurmuş olalım. Evet, korku ve ümitsizliğin pompalandığı, çare olarak da serotonin hormonu antidepresanların insanlığa efendim pazarlandığı bir dünyada yaşıyoruz ve en çok satılan ilaç kalemlerinden birinin de antidepresanlar olduğunu belirtelim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.